Enes Batur yaptığı son videosuyla insanları zehirliyor. Ünlü YouTuber alkol içtiğini belirterek çocuklara kötü örnek oluyor. Sahte rakıdan dolayı zehirlenen çocukların sayısı gitgide artıyor. Binlerce ölü ve binlerce yaralı var. Eğer bu kadının olayını bilmiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Öncelikle ne haber? Nasılsınız? Bugün yine sizlerle çok ciddi bir olayı konuşacağız. Bu olay hakkında sizlere elimden geldiğince baştan sona her şeyi anlatacağım. Çünkü bu olay dün başladı fakat hala devam ediyor. Ve atılan tweetleri okuduğum zaman o kadar çok sinir oluyorum ki siz de okuyunca muhtemelen en az benim kadar sinir olacaksınız. Olaya hızlı bir şekilde başlangıç yapacak olursak eğer, dün Sertaç abi adında bir YouTuber Enes Batur hakkında şöyle bir eleştiride bulundu. Buyurun izleyelim.
Sevgili anneler babalar, lütfen beni dikkatlice dinleyiniz ve paylaşarak herkese duyurunuz. Enes Batur dün YouTube'da bir video yayınladı. Hani sarhoşken falan bir sürü yakalandı ya bu habercilere. Kendisini takip eden milyonlarca çocuğa ben 5-6 yıldır alkol içiyorum, bu gayet normal. Siz de haftada bir, ayda bir arkadaş ortamında sosyalleşmek için alkol içebilirsiniz dedi. Hem de 1001 küfürlü cümleyle. Bu herifi Türkiye'deki bütün çocuklar tanıyor abi. Ve aylık 100 milyon izlenmesi var. Yani herif bir ayda bizim ülke nüfusumuzdan fazla izleniyor ve bunların hemen hepsi çocuk. Bizim çocuğumuz, bizim. İşte bu sebeple yıllardır haykırıyorum. Hiçbir yetkilinin umrunda da değil abi. Kendi YouTuber'larımızı yetiştiremezsek neslimizi kaybedeceğiz abi, kaybedeceğiz. Bugünün en mühim olayı ve sorunu budur ya.
Arkadaki müzik ne abi? Ağlayacağım şimdi ya. Bizim çocuğumuz bunlar. Bizim. Ah o bizim çocuğumuz dediği yerde gerçekten kendimi kaybettim ya. Ne kadar duygulu konuşmuş böyle ya. Şimdi ağlayacağım ya. Oğlum bu nasıl bir duyar? Bu nasıl boş bir eleştiri? Bak tamam, eleştiri yapabilirsin tabii ki. Ama her zaman söylerim ki algı yapamazsın. Adam gerçekten bin bir küfürlü cümleyle bunları mı söylemiş yani? Gelin bakalım Enes Batur aslında ne söylemiş?
Şöyle kısaca özetleyeyim arkadaşlar benim hayatımdaki alkol serüvenini. Öncelikle söylüyorum, alkol güzel bir şey değildir. Dostunuz değildir. Hele ki sürekli içiciyseniz, ama 2 haftada bir, ayda bir, yani insanın bünyesine göre arkadaş çevresinde bir sosyal içici olabilir bence.
Ya kardeşim, hani nerede o küfürlü cümleler? Hani nerede alkolü övmüş? Hani nerede alkolle alakalı güzel bir şey söylemiş? Bu nasıl bir algı oğlum? Sen eleştiri falan yapmıyorsun. Sen algı yapıyorsun burada. Kusura bakma, senin A Haber'den hiçbir farkın yok. Çok merak edip bu arkadaşın kanalına baktım. Hani bunları yıllarca haykırıyormuş ya. Çok terbiyeli bir arkadaşımızmış ya kendisi. Ya baktım bu arkadaş acaba YouTube videolarında nasıl? Bakalım nasılmış.
Oğlum Craft Table nerede? Ne yaptın Craft Table'ı, elmasa mı çevirdin? Aa! Ya oğlum ama tahtamız bitiyor ya. Vefa Craft Table'ı mı elmas yaptı?
Bu ne lan, bu ses tonu, bu konuşma tarzı, bu çocuk musun lan sen? Ben de bunu eleştiriyorum o zaman. Tamam, sen sadece çocuklara hitap ediyorsun, yetişkinlere hitap etmiyorsun. Ya sen yetişkinlere nasıl hitap etmezsin kardeşim ya? Bu bebek videoları ne kardeşim yani, çok saçma ya. Oğlum herkes senin gibi çocuk videoları çekmek zorunda değil. Ben bu kafayı ciddi anlamıyorum. Hani bazı çocuklara özel içerik ürettiğini zanneden YouTuber'lar sanki bir tek dünyada kendisi terbiyeliymiş, sanki gerçek içerik üreticileri kendileriymiş gibi davranıyorlar ya. Bu benim çok sinirimi bozuyor. Sen küfür etmiyorsun diye karşındaki küfür etmeyecek diye bir şey yok. Sen alkol kullanmıyorsun diye karşıdaki de kullanmayacak diye bir şey yok. Sen sigara kullanmıyorsun diye herkes kullanmayacak diye bir şey yok. Bu birincisi. İkincisi, sen bir çocuk kanalısın. Bak, Enes Batur artık çocuk kanalı değil. Enes Batur'un çok ilgi çekici bir videosu olduğu zaman ben de açıp izleyebilirim. Bu yüzden çocuklar da izliyor diye birine çocuklara hitap ediyor damgası yapıştırmak bence çok saçma ve çok gereksiz. Zaten YouTube'un %60'ı falan çocuklardan oluşuyor. E bunu biz biliyoruz. Fakat kendi hayatımızı çocuklara göre ayarlayamayız, kusura bakma. Biz böyleyiz ve eğer ki o çocuklar bizi izlemek istiyorlarsa bizi izleyebilirler. YouTube dediğimiz uygulama aslında 13 yaş ve üzeridir. Ha tabii ki bu kurala kimse uymuyor ki ben de uymadım zaten zamanında. Ama sonuç olarak eğer ki senin çocuğun bunlardan etkileniyorsa sorumluluk tamamen sendedir, YouTuber'da değil. Çocuk bakıcısı olan kişi burada sensin. YouTuber'lar değil. Çocuk sahibi olan da sensin burada. Bu yüzden insanlara bok atmak yerine birazcık hatayı kendinize arayın. Bu sabah baktığımda ise Enes Batur tutuklansın adında bir hashtag açmışlar. Bayağı bir insan da maalesef ki buna destek vermiş. En başta bu aptal Aktrol hesabı aynı Gülşen'de olduğu gibi bu olayda tabii ki destek vermiş. Yani Enes Batur'un gözaltına alınma ihtimali var çünkü bu kodumun sayfası kim hakkında tweet attıysa gerçekten o kişiyi gözaltına aldılar. Gülşen hakkında attı. Celal Şengör hakkında attı. Biri tutuklandı, birinin ifadesi alındı. Hala alınmaya devam ediyor. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz yani. Sırf bu yüzden birisinin tutuklanmasını istemek çok saçma bir şey. Ha bak, burada mesela Sertaç denen bu arkadaşımız şöyle bir tweet atmış. Tutuklanmasını doğru bulmuyorum demiş fakat ben bunu hiç samimi bulmadım kanka, haberin olsun yani. Çünkü bir önceki izlettiğim videoda sen kendin diyorsun ki yetkililer harekete geçsin artık, yetkililer nerede? <laughs> E ne oldu şimdi? İstediğin primi aldın. İstediğin etkileşimi kastın. Şimdi objektif eleştiri mi yapıyorsun sen? Kıyamam ya sana. Objektif eleştirmen seni. Enes Batur hakkında şunu söyleyebilirim. Kendisini çok fazla izlemiyorum. Arada sırada izlediğim oluyor tabii ki. Uzun bir süredir de linç kültürüne maruz kalmış birisi ki eleştiri kanalları da kendisini eleştirmeyi ve zorbalamayı bayağı bir seviyor. Fakat ben uzun bir süredir bunu düşünüyorum ki hala düşünüyorum. Enes Batur'un metinden thumbnail'e kadar kopyalaması dışında herhangi bir kötü özelliğinin olduğunu düşünmüyorum. Bu da şöyle yani, tabii ki alıntı yapabilirsin. Başkasının çekmiş olduğu bir içeriği sen de yapabilirsin. Ama thumbnail'ından metnine kadar, metinden görsellere kadar her şeyi de kopyalamazsın yani. Bir aralar bunu çok yapıyordu ve o yüzden ben de kendisine böyle bir eleştiride bulunmuştum. Ama bunun dışında gerçekten Enes Batur'un öyle büyük bir kötülüğünü görmedim yani.
Siz de muhtemelen aynısını diyeceksiniz yani. Gerçekten de bu adamın o kadar çok eleştirilecek bir şeyi yok. Kendi halinde takılan bir YouTuber. Ama üzülüyorum ya, o kadar çok gereksiz şeyler üzerinden linçlendi ki bu adam. Harbiden onun yerinde olmak istemezdim. Hele ki Twitter'da şöyle bir görsel paylaşmış. Bunun altına da insanlar şey yazmış işte, o kadar çok alkol tavsiyesi verdikten sonra tabii insanlara şirin gözükmen lazım da bilmem ne. Bakın ben de açık ve net bir şekilde konuşmak istiyorum bu konuda. Sonuç olarak burası benim kendi YouTube kanalım ve burada kendimden de bahsetme hakkım var. Ben sigara ve alkol kullanan birisi değilim. Ha, hiç mi içmedim? Tabii ki de içtim. Ama bayağı nadirdir yani benim içmem. Hatta şöyle söyleyeyim. Hiç sarhoş olmadım. Çünkü alkolün tadını sevmiyorum yani. Niye bilmiyorum, ben içemiyorum, olmuyor. Ama eğlence vesaire olduğu zaman tabii ki de kullanıyorum. Ve emin olun aranızda eğer ki yaşı küçük olan varsa, yaşınız büyüdüğü zaman en azından bir kere olsa bile muhtemelen siz de kullanacaksınız. Bazı ebeveynler şey sanıyor işte, oğlumuza hiçbir şey öğretmeyelim. Alkol kullanmak, sigara içmek, mastürbasyon yapmak, seks yapmak, bunların ne demek olduğunu bilmesin. 30 yaşına kadar biz bundan saklayalım, bunları hiç bilmesin. Ya böyle bir şey mümkün mü? Emin olun çocuk bunları 10-15 yaşında bile öğreniyor, biliyor. En başta siz sigara içiyorsunuz yani, muhtemelen kendi evinizde siz kendinize sigara içiyorsunuz. Ama bu çocuk sizden özenmiyor, gidip Enes Batur'dan özeniyor, öyle mi? Tabii koyayım ya. Doğru ya, haklısınız. Özür dileriz, biz hata yapmışız. Bundan sonra televizyonlardaki gibi yapalım. Alkol dediğimiz zaman sansürleyelim, sigara dediğimiz zaman sansürleyelim. İnsanlar salak çünkü anlamıyorlar. Şey yazacaklar yoruma. Abi sen burada ne dedin ya, ben anlamadım da. Neyse, bu Sertaç abimiz gelen linçler üzerine şöyle bir video yapmış. Bakalım bu videoda neler söylemiş.
Enes Batur'la ilgili videomu linçleyenlere cevaben birkaç şey söylemek istiyorum abi. Aleyhime yazılanların hemen hepsini okudum. Hepsi bence çok eğlenceliydi. Linçleyenlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız kanki. Kamuya mal olmuş bir kişi kendi hayatında istediğini yapar. Bak kimse eleştiremez abi. Fakat takipçileri çocuk ise ve çocuklar tarafından böyle idol kabul edilen biri ise tavsiye ettiği şeylere dikkat etmek zorundadır. Yani bu bir toplumsal kuraldır abi.
İdol kabul etmesinler o zaman. İzliyorsanız bu adamı bu yüzden izleyin. İdol olarak görmeyin yani. Bak tamam, sen bir çocuk kanalısın. Sen böyle şeyler yapsan sana laf söyleyebilirler. Çünkü sen gerçekten de bir çocuk kanalısın yani. Seni 5-10 yaşındaki kişiler hariç kimse izlemiyordur. Şu videolardaki konuşma tarzından zaten ben sıkıldım bile yani. Bir yetişkin olarak ben seni izleyeceğimi düşünmüyorum. Ama Enes Batur bir çocuk kanalı değil. Senin gibi ağzını eğerek bükerek konuşmuyor. Çocuk taklidi yapmıyor videolarında. O yüzden kendinle Enes Batur'u boşuna kıyaslama kanka. Senin içeriğin farklı, onun içeriği farklı.
Ben de Enes'in çocuğu çoğunluğu çocuklardan oluşan kitlesine alkolü normalleştirmesini ve haftada ayda arkadaşlarınızla sosyal içici olabilirsiniz sözünü eleştirdim ve eleştirmeye de devam edeceğim.
E tamam, biz de senin boş konuşmanı eleştirdik ve eleştirmeye devam edeceğiz. Bunda bir şey yok.
Bunu eleştirmezsek başka bir YouTuber ya da bir yayıncı çıkar, sosyalleşmek için sigara için, işte uyuşturucu kullanın, kokain çekin gibi şeyler, bunlar bana göre çok normal falan diyebilir. Bunun sonu yok abi.
Aynen, bana şuradan bir taç bulu alsana ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
<laughs> Şey vardı bir tane ya, dur aklıma geldi. <laughs> Aklıma geldi dur. <laughs> Ya oğlum dur, anlatamıyorum gülmekten, aklıma geldi. Koyacağım birazdan videosunu. Bir tane çocuk kızını okula gönderiyor, tamam mı? Alkol koymuş işte yanında. Kız da şöyle bir cevap veriyordu.
Bak o beslenme çantanı hazırlıyorum. Hiç hepsi bitecek, tamam mı?
Şişe yok mu baba, kutu mu yine?
Niye?
<laughs> Görse kalp krizi geçirir adam. Görse kalp krizi geçirir, yemin ediyorum. Bu adam görmesin bunu sakın, aman sakın diyeyim görmesin. Ya uzun lafın kısası. <laughs> Aklıma geliyor video ya, yok. Çok komik video, bilmiyorum niye bu kadar komik ama. Şuna bak ya, ülkede namus, karakter denen bir şey kalmamış abi. Küçücük kıza Tuborg Gold veriyor ya, yuh ya. Ulan insan bari kırmızısından verir amına. Neyse tamam, tabii ki şakaydı. Ben daha fazla bu konuyu uzatmak istemiyorum. Umarım Enes Batur'un başına herhangi bir şey gelmez. Sırf bu olaydan dolayı gözaltına alınırsa eğer ki şaşırmam, fakat yazık olur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.